Gözde Hanım merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Ezgi Hanım merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Müsaadenizle Gözde Hanım'la başlayacağım. Ee, sizleri böyle bir tanıyalım hocam, buyurun.
İsmim Gözde Çağlar, Bülent Ecevit Üniversitesi mezunuyum. İlkim Kurs Merkezi'nin kurucu ortaklarındanım. Aynı zamanda kurumumuzda fen bilgisi öğretmeniyim.
Ve bu yoldaki en büyük destekçiniz Gözde Hanım.
<chuckles> Evet, Ezgi Hocam.
Kendisini de tanımak istiyorum.
<chuckles>
Teşekkür ederim. Buyurun sizleri.
Tekrardan merhabalar.
Merhabalar.
Ee, ben Ezgi Kapaoğlu, Gazi Üniversitesi mezunuyum. İlkim Kurs Merkezi'nin kurucu ortağıyım. Aynı zamanda da kurumumuzda Türkçe öğretmenliği yapıyorum.
Ne güzel sırt sırta omuz omuza verilmiş bir mücadele var. Çok da keyifli bir konsept oluşturmuşsunuz.
Evet.
Bölgedeki açıklığı da gidermişsiniz. Hemen Gözde Hanım neler yapıyoruz tanımak istiyorum.
Tabii ki de. Eee, sektöre iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında sektöre giriş yaptık. Eee, bu sene üçüncü yılımız. Eee, bizim buradaki temel amacımız ilköğretim gruplarında, eee, ödev takibi yaparak okula desteği sağlamak. Ortaöğretim gruplarında ise iki aşamalı eğitim sistemi yürütmekteyiz. Eee, buradaki birinci aşamada öğrencileri okul yazılı sınavlarına hazırlayarak okul süreçlerini verimli bir şekilde geçirmelerine yardımcı olmak. İkinci aşamadaki temel hedefimiz ise öğrencilerin L G S süreçlerini güzel bir şekilde yürütmelerini sağlamak. Bu hedefleri yürütürken, bu aşamaları yürütürken de, e, mümkün mertebe sınıf sayılarımızı az tutmaya çalışıyoruz. Birebir etütlerle, veli takip sistemleriyle süreci güzel ve verimli bir şekilde yürütüyoruz.
Daha çok butik olarak çalışıyorsunuz aslında.
Evet.
Yani öğrencinin neye ihtiyacı var, ailenin burada beklentisi ne?
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü eğitimde hata yok hocam.
Hı hı. Evet, kesinlikle katılıyorum bu noktada size yani.
Evet.
Eğitimde hataya yer verilmiyor. Biz de bu konuda titizlikle çalışıyoruz.
Yani küçük kalplere büyük dokunuşlar yaptığınızı aslında söyleyebiliriz.
<chuckles> Evet.
Ama onların mutluluğu sizi mutlu ediyor değil mi?
Hı hı.
Aynen öyle. Eğitimdeki bizim aslında en büyük hedefimiz, e, İlkim Kurs Merkezi olarak eğitimin devamlılığını sağlamak. Eğitimin devamlılığını sağlarken de öğrencilerimizin eksikliklerini gideriyoruz. Bu eksiklikleri giderdikten sonra da temel eğitimlerine katkıda bulunmuş oluyoruz. Böylelikle öğrencilerimizi geleceğe güçlü adımlarla basan bireyler olarak yetiştirmiş oluyoruz.
Evet.
Ve uzman bir kadro da var tabii. Kadro da çok önemli çünkü.
Evet, kesinlikle kadromuz da çok önemli.
Evet, uzman kadromuzun en büyük avantajı, e, Gözde Hocam'ın ve, e, benim bu kadroda yer almam.
Sahadasınız değil mi hocam? Siz de
Evet.
Evet, bizler de sahadayız.
bu arada bunu da söylemeden geçmeyelim.
Evet.
Sahada olduğumuz için de diğer hocalarımızla da destek olarak kadromuzu güçlü tutmaya çalışıyoruz.
Biz de bu yolda başarılar diliyoruz. Çok samimi bir sohbetti.
Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
<chuckles> Biz teşekkür ederiz.
Enerjiniz için de hocam çok teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Müsaadenizle de ben herkesi buraya davet etmek isterim.
<chuckles> Herkesi bekleriz.
Gelsinler, görsünler, anlattıklarımızı yaşayarak görürler.
Evet. Hı hı.
Bir çayınızı bir kahvenizi içerler.
Her zaman bekliyoruz.
Kesinlikle. Aynen. Her zaman bekliyoruz.
Başka programlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun.